Son zamanlarda yaptığım ve yediğim en iyi kurabiye tarifini paylaşıyorum sizlerle. Yulaflı kurabiye yapacağız. Böyle biraz Amerika'da bunlardan çok yapılır. İçinde un da var, yulaf da var. Tereyağlı, bol çikolatalı, inanılmaz lezzetli bir kurabiye. Piştikten sonra hafif böyle yüksek yüksek kalıyorlar. Tombul tombul kalıyorlar. İşte ortasını açınca böyle o çikolatayla beraber mest olacağınız bizim evde çok popüler. İçinde yulaf olduğu için uzun süre tok tutuyor. Ama ben demek değil ki bir taneyle doyuyorum. Genelde bundan bir tane tadınca gerisi geliyor. Baştan uyarmış olayım. Şimdi ilk önce tereyağı ve şekeri çırparak işe başlayacağım. Yarım bardak kadar oda sıcaklığında tereyağı kullanıyorum. Bir yirmi dakika önceden buzdolabına çıkarın buzdolabından. Ya da eğer unuttunuz benim gibi böyle mikrodalganın en düşük ayarında bir otuz saniye falan onu döndürün ki oda sıcaklığına gelsin. Çünkü bunu bir krema kıvamına gelene kadar çırpmamız lazım. iki üç yemek kaşığı kadar toz şeker kullanıyorum. Ve de iki yemek kaşığı kadar esmer şeker kullanıyorum. Tamamen toz şeker ve esmer şekerle yapabilirsiniz. Yani evde esmer şeker yoksa tamamen toz şeker kullanabilirsiniz. Ama eğer esmer şekerle yaparsanız yerken fark edeceksiniz. Böyle nefis karamel bir lezzet katıyor. Ondan dolayı ben yoktu, gittim marketten aldım. Ondan ikisini karıştırarak yapmanızı tavsiye ederim. Şekeri daha çok seviyorsanız daha çok da koyabilirsiniz ama bu ölçü bence gayet yeterli. Şimdi burayı güzelce bir çırpıyorum. İyice böyle şeker tereyağının içinde açılsın istiyorum. Kademeli olarak hızı arttırdım ki daha rahat bir şekilde çırpabileyim. Şu an tam istediğim görüntüde. Bir tane yumurta ekledim. Biraz da vanilya ekleyeceğim. Yumurta da karışana kadar tekrar çırpacağım. Sıra kuru malzemelerde. Unun içine tarçın ve de karbonat ekliyorum. Tarçın e, bu tarifin bana sorarsanız olmazsa olmazı, çok yakışıyor. Şimdi unlu karışımı da buraya ilave ediyorum ve de düşük devirde çırpıyorum. Ve tamam. Bu arada eğer siz de kurabiye hamurunu benim gibi bir el mikseriyle yapacaksanız o zaman güçlü bir mikseriniz olması çok önemli. Benim kullandığım Bosch, çok severek kullanıyorum. Çünkü neden? Çok güçlü. Mesela unu ekledim. Tok bir hamur oldu. Biliyorsunuz kurabiye hamuru kek hamuruna göre daha tok olur. Ama çok güzel bir şekilde unu yedi. Yani hiçbir şekilde çırparken zorlanmadım. Bir de dört ayrı kademesi var, hız kademesi. Ondan dolayı istediğim kademeyi kullanarak hızını kendime göre ayarlayabiliyorum. Şimdi yulafı da ilave edeceğim. Artık düşük devirdeyim. Yani birinci kademedeyim. Yavaş yavaş karıştıracağım. Yine her zaman için aklınızda olsun. Böyle kuru malzemeleri eklerken işte un olur, yulaf olur, tam buğday unu olur. Her zaman için düşük devirde çalıştırmanız çok önemli. Şimdi yulafı da kurabiye hamuruna yediriyoruz. Bakın ne kadar rahat bir şekilde çırpabiliyorum. Hiçbir şekilde zorlanmıyorum. Bu görmek istediğim bir şey. Çikolatayı da ekliyorum.
Şimdi bir diğer önemli püf noktası. Bunu isterseniz bu haliyle şekil verip fırında pişirebilirsiniz. Ama ne olacak? Tereyağı oda sıcaklığında olduğu için biraz kurabiyeler kendini yayacak. Ben istiyorum ki bunlar böyle yüksek yüksek tombul kurabiyeler olsun. Ondan dolayı bir yarım saat burayı buzdolabına atacağım. Tereyağı sayesinde tereyağı soğudukça her şeyi güzelce toparlayacak. Ondan sonra şekil verip pişireceğim ki böyle şöyle kırdığımız zaman işte o nefis dokuyu görebileceğimiz bir kurabiye ile buluşalım. Ondan yarım saat buzdolabına, sonra devam. Elime dondurma kaşığımı aldım. Ee, gördüğünüz gibi hamur iyice toparladı. Tereyağı böyle her şeyi bir tuttu. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz ama ben biraz büyük büyük yapmayı seviyorum. Çünkü daha sonra suçluluk hissetmiyorum. Sadece iki tane yedim <laughs> diyorum. Şöyle yan yana koyuyorum. Şimdi aralarda biraz boşluk bırakmak önemli ama buzdolabına attığımız için çok da dağılmayacaklar. Ondan dolayı hani nasıl böyle damla çikolatalı kurabiye yaparken araya daha çok boşluk bırakıyoruz. Dağılınca birbirine değmesin diye. Hani burada o kadar da önemli değil. Ar- araya böyle bir iki parmak boşluk olsa gayet yeterli. Bu arada bunların hepsini bir anda pişirmek istemiyorsanız bunlara şekil verdikten sonra buzluğa atıp dondurabilirsiniz. Ben genelde bir dört beş tane ayırıyorum. Mesela dün vardı, Ali'nin okulu bitince direkt fırına attım, pişirdim. Böyle okuldan sonra yiyeceği kurabiyeler oldu. Ama bugün hepsini pişireceğim galiba. Şimdi yüz seksen derecede önce ısıtılmış fırına veriyorum. Benimkiler biraz büyük olduğu için normal kurabiye boyutunda yapsaydım on üç dakika yeterli olacaktı. Ama tahminen bir on altı dakika falan sürecek. Fırından alırken hala biraz yumuşak olacak. Tepside bir beş altı dakika daha dinlendireceğim. O dinlenme sürecince iyice toparlanacak. Her zaman için aklınızda olsun. Bütün e, kurabiye pişirme işlemini fırında bitirirseniz kurabiyeleriniz sonra biraz sert olur. Yumuşak kalması için pişmesine yakın çıkartıyoruz fırından. Ondan sonra ne kadar iyi olduğunu sizlerle paylaşacağım. Sonunda hazır. O kadar güzel gözüküyor ki bakar mısınız ne kadar böyle tombul tombullar. Tam e, aradığım, istediğim görüntü. Bol çikolatalı, bayağı iştah açıcı. Hemen şöyle bir tanesi. Of. Yani o kadar yumuşak. Çikolata erimekle erimemek arasında. Çok iyi. Dediğim gibi o esmer şekerin verdiği lezzet var. Un tabii kurabiyenin daha yumuşak olmasını sağlıyor. Ama yulaf da çok güzel bir şekilde hissediliyor. Yumuşacık bir kurabiye. Bunun yanına bir süt <laughs> ya da kahve. İşte tamam, çocuklar bayılır, yetişkinler bayılır. Siz de deneyin. Ben bunu yapmaya başladıktan sonra neredeyse başka kurabiye pişirmedim. Yani sürekli elim buna gidiyor. Sürekli bunu yapıyorum. Ondan dolayı denerseniz yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Farklı tarif istekleriniz olabilir. Tarif isteklerinizi videonun altına bekliyorum. Her şeyin en güzeli evde, kurabiyenin de en güzeli evde. Yapın, bana hak vereceksiniz. Hoşça kalın.